Selamünaleyküm. Hafızlık motivasyon sorulara cevaplarla ilgili videolar çekiyorduk. Ben videoların altına gelen yorumlara, sorulara, hafızlara, hafızlık öğrencilerine, ezber yapmak isteyenlere dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Burada da şimdi yeni gelen sorular var. Ben onlara cevap vermeye çalışacağım inşallah. Evet, bu önceki hafızlık motivasyon e, soru yorumlarına. E, evet, doksan dört doksan beş yılında yaptım. altı yedi, altı, altıncı yedinci daha sonra dokuz on on bir, dokuz on sonra da almıştım. Evet. Evet, amin, Allah razı olsun. Ha, ben şimdi burada soru görmüştüm. E, ben hafızlık eğitimi vermiyorum internette. E, yani ben Diyanet'te hafız hocası olmak istiyorum. İnşallah olurum, bakalım. Evet, şimdi şuradaki soru. Nasipse Haziran'da sınava gireceğim. Sorulan yerde ayeti okuyorum ama diğer ayetin başı genelde aklıma gelmiyor. Evde yapıyorum, nasıl bir yol izlemeliyim? Sınavda bunu çok sorun yapıyorlar mı acaba? Şimdi e, Berk kardeş, Allah yardımcın olsun. Öncelikle Berk mi? Bazen böyle isimlerde erkek oluyor ama kadın yazıyor falan. Bilemiyoruz artık. Şimdi eğer hafızlığın sağlamsa, sağlam olduğunu e, böyle orada hissediyorlarsa çok fazla takmıyorlar. Ama bana da sürekli geçiş sordular. Ben de bu konuda biraz sıkıntı yaşıyordum. E, ben bu kadar böyle sürekli geçişten e, gelmesini bu kadar beklemiyordum. Şaşırdım hatta. O yüzden gelebilir. Böyle e, hep böyle sayfaları çalışırken geçişli çalış. Yani sayfayı bitiriyorsun ya, diğer sayfanın başından oku, sayfalar artık öyle yerleşsin sende. O zaman e, ben son zamanda öyle çalışmaya başlamıştım. Hatta sonradan hafızlığımı pişirirken de böyle çalışıyordum. Ve farkında olmadan geçiş yapabiliyorsun. Diğer sayfayı okuyabiliyorsun. E, böyle buna dikkat ederek çalışırsan e, çok iyi olur senin için. Bir de sınava var daha. Yani sen Haziran'da sınava girecekmişsin. Nisan, Mayıs, Haziran, gerçi artık yani iki ay gibi bir zaman kalmış. Ama dikkatli çalışırsan, böyle ciddi çalışırsan gerçekten çok çok iyi yaparsın yani. İki ay yeterli bir zaman. Yani özellikle böyle eksiğin var. Mesela diyelim ki e, ayetin geçişini yapamıyorum diyorsun ya da bazı yerleri karıştırıyorum, hatırlayamıyorum. Böyle problemler varsa bunları çok iyi e, yani sağlamlaştıracağım bir zaman iki ay. Şimdi bu iki ayda yaptığın cüzleri çok sağlam yapmaya çalış. Böyle tabii ki çok cüz yapmak çok önemli. Çok iyi oluyor insan için.
E, birkaç cüzü bir arada götürünce e, zihin böyle otomatik cüzleri hatırlıyor. Yani bir şuydu, iki buydu falan gibi böyle hani e, böyle fotoğrafı yakınlaştırma gibi sen de zihninde muhtemelen öyle yapıyorsundur. O yüzden çalıştığın sayfayı, yani çalıştığın cüzü bil. Hani ben bu cüzü çalışıyorum, bir kere çalışacağım ve tam çalışacağım diye çalış. Bir de evde, e, ben de evde çalışmıştım. E, o zaman korona falan yoktu tabii, yani çok eski zaman. Ama e, o senin e, şeyine bağlı. Eğer dikkatli çalışırsan, umursamazsan, evi, yani ev dünya hayatı, o bitmez. Evin hengamesi de bitmez, şey de bitmez. Hiç problem değil. Sen sadece sınavına odaklan. Bu hafızlık sınavı öyle bir şey ki yani geçersen böyle çok rahat ediyorsun. Geçemezsen bazen bırakabiliyor öğrenciler. Ben bunu görüyorum ya da bazen çok uğraşmış oluyorlar. Dikkatli çalış, cüzü iyi bil. Hani bazen çok çalışmaktan da bozulabiliyor cüzler. Öyle de yapmana gerek yok. Ee, sen kendin onu bilirsin. Böyle açık zihin çalışırsan Allah'ın izniyle daha iyi olur diyeyim. Yani sınavda da senin performansına bağlı. Ben mesela geçişleri çok iyi yapamamıştım. Ama e, böyle hep on beşinci cüzden böyle en karıştırdığım yani ve en karıştırılan cüzlerden sormuşlardı. Çok da soru sormuşlardı. Yani en az yarım saat, bir saat orada kaldım, okudum. Ee, bir de çok uzun okutturmuşlardı. Okuyabildiğim için o böyle yapamadığım geçişleri tolere ettiler diye düşünüyorum. Evet, size nereden ulaşabilirim? Evet Dilara kardeş, ben hafızlık eğitimi vermiyorum. E, yani vermek isterim tabii ki ama e, böyle bir düşüncem yok şimdilik. Bakalım, yani Diyanet'e e, düşünüyorum. Diyanet'ten olmazsa herhalde böyle bir şey yaparım. Ama inşallah Diyanet'ten olur. Şimdi alttan veya üstten ezberlemenin sağlamlılık açısından farkı var mı? Ee, ben bence farkı var. Yani alttan ezberleyince daha sağlam oluyor. Ama bazıları karıştırabiliyor. O size bağlı biraz da. Ee, yani açıkçası şimdi sayfayı yaptığınızda sayfa sağlamsa altları mesela üstten başladınız yapmaya, altlar çürük kaldı. O zaman alttan başlayın yapmaya. Alttan karıştırıyor musunuz? O zaman alt yarımı ezberleyin ya da alt üçte biri ezberleyin. Sonra üst tarafı ezberleyin. Hani böyle alttan ayet ayet gitmek var ya, biz e, sayfaları Bazen öyle yapıyoruz. O da e, karışıklık yapabiliyor. Bazı öğrencilerin kafasını karıştırabiliyor. Öyle e, ben böyle bazı hocalar da zorlardı bunu. Buna zorlamaya da gerek yok. E, ne yapacağız? Alt yarımı ezberleyeceğiz. Sonra üst kısma geçeceğiz. Bu sefer yine alt kısım da sağlam olur. Çünkü her zaman ne kadar küçük parça yaparsak ve onu sağlam yaparsak birleştirmesi daha, daha kolay olur. Sayfa daha iyi olur. Evet. Hocam hafız olmak istiyorum ama tek başıma yapamam. Allah rızası için benim benim için hocam olur musun? Ha, bana yazmak istemiş galiba. Ee, şimdi evet, tek başına hafızlık çok zor. Yani mutlaka bir hoca eşliğinde sizi sürekli dinleyebilecek ya da belli bir program, belli saatler arasında dinleyebilecek biri gerekiyor. Ee, biz yani tekrarı bile hafızlık hani yaptık, bitirdik, pişirmeye çalışıyoruz ya. Ee, böyle dönem dönem özellikle dinleterek pişirmek çok iyi oluyor. Onu bile mutlaka birilerine dinletmemiz gerekiyor. Yani hafız için hoca olmak zorunda. Yoksa tek başına yani yapamaz gibi geliyor bana. Zaten şu an günümüzde de biraz böyle hocasızlığa, her şeyi tek başına yapmaya doğru itiyorlar insanları ama yani bir ya insanın kendi yetkin olacak bu konuda ama hafızlığı hiç bilmiyorsa bunu yapamaz. Yani ben hafızlığı son zamanda kendim yapmıştım bitirmeyi. Çünkü her şeyi biliyordum artık ve biz sürekli hafız dinliyorduk okul e, kursta da. E, yatılı kalıyorduk, hafızların hep içindeydik. Yani sürecin hep içindeydik. Ben son dönemde ne yapacağımı bildiğim için son kısımda evde yapmak istedim. Artık yatılı kalmak istemedim. Çok bunalmıştım. Evet. Ezber çok zor geliyor. Nasıl yapabilirim? Evet. Abi gel. E, tabii nasıl okunuyor bilmiyorum. Şimdi ezberde zorlananlar için bu ezber olayı kolay bir iş değil. Öncelikle bunu kabul edin. Ben şimdi öğrenciler böyle zorlanıyorum diyorlar ama e, kaç saat çalışıyorlar? Yani biz bir gün bir sayfayı çalışırdık. Tabii ben farklı cüzlerde çalışırdım ama yani bir sayfanın üzerinde biz o kadar çok mesai harcardık ki ve yani ben tabii biraz daha zor yapıyordum. Daha kolay yapan arkadaşlar vardı ama ya kolay dediğim kişiler bile yani bir sayfayla yedi saat, sekiz saat belki uğraşıyorlardı yani toplamda. İşte onun öncesinde kaydırma yapıyorlar. Bir de şöyle ben kaydırma sistemini anlatacağım bir video çekeceğim inşallah. Onu da tabii nasıl yapacağım bilemiyorum.
Ee, yani bir sayfayı bir gün, bir günde ezberleyip o gün içinde vermek ya da ertesi gün vermek, böyle bir şey çok zor zaten. Ee, zihin uyku geçmesi gerekiyor. Hatta iki üç gün uyku geçmesi gerekiyor. O zaman daha iyi oluyor. Velhasıl hafız, yani ezber yapmak kolay bir iş değil. Önce bunu kabullenin. Zihniniz yavaş yavaş açılacak. Kendi yönteminizi öğreneceksiniz. Kendinizi ezber yapa yapa tanıyacaksınız. O yüzden kendinizden böyle ya şimdi oturdum dört saatte tamam şak diye bu sayfa bitti. Bak dört saatte bitti. Böyle bir dünya yok. Yani benim de öğrencilerim, bir yıl ben hafızlık hocalığı yaptım özel bir yerde. Çok zorlanıyorlar, dersleri kötü falan. Ee, işte orada bir hoca demişti ki yani kaç saat çalıştıklarını sor diye. Ben zannediyorum ki yani bunlar yemiyor, içmiyor, ders çalışıyor. Öğrencilere sordum. Ya hayret ettim. kırk beş dakika, bir saat, iki saat. Yani bunlar çok komik rakamlar. Böyle değil. Hafızlık öğrencisi yani ciddi yapan zaten onu bilir. Saatlerini verir. Bütün yani belki hani günlük sekiz saat mesai, yedi sekiz saat mesai harcar. Zaten e, böyle bizim birkaç hoca vardı e, farklı yerlerde. Bir işte başarılı olmak istiyorsan ona bir mesai kadar zaman harcaman gerekiyordu diyordu. Bir insanın, bir çalışanın mesaisi kaç saattir? sekiz saat değil mi? Normal bir yerde, herhangi bir yerde, bir yerlerde çalışanların mesaisi bu kadardır. Bizim de aslında çok zaman ayırmamız ve kendimizi keşfedeceğimize odaklanarak yapmamız gerekiyor. Yani e, biz kendimizi keşfedeceğiz. E, ezber yaparken daha iyi ezberi nasıl yaparım bunu öğreneceğiz. İnşallah zamanla daha iyi anlayacağız. Böyle şeylerle hem kendinizi motive edin, kendinize zaman tanıyın. Hem de e, yani böyle süreci öğrenmiş olursunuz. Yani belki hocalığını yapacaksınız bunun. E, Allah'ın izniyle inşallah bu şekilde bakarsanız hem kendinizin de üstüne çok gitmemiş olursunuz. E, iyi bir iş çıkar diyorum diye düşünüyorum. E, ha, bir konu daha konuşmak istiyordum. E, şimdi bu çiğleri yaparken bu hafızlık öğrencileri, şimdi siz diyelim ki beşle giden bir öğrenci beşle gidiyor. Sonra altıncı dönüşe geçiyor. Zannediyor ki o beşinci dönüş dört, beş, üç, dört, beş, hatta bakın üçüncü sayfaya kadar o yaptığı dönüşler çok kuvvetli olacak. Yani bir okuyacak, ezberlemiş ya geçen ay, şak diye bilecek. Hayır, o çiğlerden daha zor bile olur.
Onlar çünkü pişirilmeye bekleyen sayfalar. Ee, ve e, onlar çok daha ilgi ister, daha ciddi çalışmak ister. O yüzden onları zannetmeyin ki ya ben geçen ay ezberlemiştim, bu ay hemen okudum birkaç kez, tamam bitti, şak diye hocaya veririm. Böyle bir şey beklemeyin. Onlar pişirilecek sayfalar, daha zor olacak. Çok mesai isteyecek sizden, çok saat çalışmak isteyecek. Kendinizi de bunaltmayın. Hani ya ben yapamıyorum, ezberlemiştim, bak hemen unutmuşum falan. Böyle şeyler demeyin. Çünkü o sayfalar zaten zor olur diyelim e, ve bitirelim inşallah. E, Rabbim yardımcınız olsun. Gerçekten çok iyi bir işle ilgileniyorsunuz. Rabbim sayılarınızı arttırsın. Böyle dünya meşgaleleri, böyle bomboş, o kadar boş şeyler var ki insanlar boş şeylerle uğraşıyor. Allah size öyle büyük bir nimet vermiş ki, öyle büyük bir işle iştigal ettirmiş ki ya böyle yatın kalkın şükredin. Böyle mutlulukla yapın. Böyle ezberinizi yapın, deyin ki ya, ya ne kadar muhteşem bir iş yapıyorum ya. Rabbim nasıl böyle bir şeyi bana lütfetmiş. Allah'ım bana bunun şükrünü verdirmeyi nasip et diye dua edin. Çevrenizdekilere dua edin. Gerçekten çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, yaşamayı hepimize nasip etsin. Selamun Aleyküm.